Efendim Multiplayer ekrandan hepiniz hoş geldiniz. Ben Enis Kirazoğlu, sağ tarafımda Orhun Kayalp var.
Merhabalar.
Bugün iki bin on altı yılının en iyi P C oyunlarını, en beğendiğimiz, en sevdiğimiz, en hoşumuza giden P C oyunlarından bahsedeceğiz. Ama önce hemen bir dipnot geçeyim. İlk defa bu tarz bir video seyreden varsa haberi olsun hemen diye söylüyorum. Bunu bir ödülle de sizlerle birlikte oynayacağız aslında. Ödülümüz Asus'tan sürpriz bir hediye. Aşağıdaki açıklama kısmına bakarak ilgili Facebook postunda ödülün ne olduğunu ve kazanmak için ne yapmanız gerektiğini görebilirsiniz. Yani aslında burada olay şu, siz de oylamaya katılıyorsunuz. Oylamaya katılanlardan bir kişiye bu, e, ödülü hediye veriyoruz ve kendisine bu hediyeyi Cumartesi günü yirmi bir Ocak'ta Vodafone Arena'da gerçekleşecek olan Multiplayer Oyun Festivali'nde, yani Chapter dörtte elden, ana sahnede elden vereceğiz hediyesini. Ama eğer gelemeyecek olursa kargoyla da gönderebiliriz. Yılın en iyi P C oyununu aslında seçmeyi biraz, e, izleyenlere bıraktık diyelim yani. Hani şudur diyeceğimiz bir oyun bizim için, bizim için olmadı.
Evet.
Hani bu oyun tamamdır dediğimiz bir oyun içimize sinmedi. Biz de tüm oyunlara baktık ve birkaç kategori çıkardık. Bu kategoride de ödül verdik.
Evet, güçlü oldukları yanlarına göre.
Toplam Evet, toplam on adet kategorimiz var. Ve bu kategoriler biraz ilginç olabilir, biraz böyle, e, hoş olabilir, biraz değişik olabilir ama üzerine konuşacağım şeyler çıkaracaktır diye düşünüyorum ben. İlk kategorimiz sene başı çıktı diye unuttuğumuz oyun kategorisi. Bakalım kazanan kim olmuş?
To face the unknown.
Rise of the Tomb Raider'ın şöyle bir esprisi var aslında. Yani sene başı çıktı diye unuttuğumuz kategorisini şu yüzden yaptık. E, bu tarz yılın oyunlarında hep şey vardır.
Evet.
<laughs> Liste yaparken hep şey unutulur. Başta çıkan oyunların hepsi unutulur yani.
Unutulur.
Ama şöyle bir geri dönüp baktığımızda geçen yıl çıkan, e, en iyi oyunlar arasında Rise of Tomb Raider'da es geçmemek olmazdı bence. Unutmadık seni Lara. O yüzden özellikle bu listeye aldık. Ne düşünüyorsun oyun hakkında?
E, oyun yani ilkinin üzerine, yani yeniden başlanan seri zaten gayet güzeldi. İlkinin üzerine gene koyarak devam etmiş.
Evet.
Muazzam bir oyun bence.
Evet, bence de görsel olarak özellikle hani, e, P C kısmındaki bu aksiyon macera açığını kapatmak açısından çok iyi bir alternatif olan Rise of Tomb Raider oynamadıysanız kesinlikle bakın diyelim.
Aynen öyle.
Ve bir sonraki kategorimize geçelim. Bir sonraki kategorimiz gözden kaçabilecek oyun. iki bin on altı yılının gözden kaçabileceği oyunu, gözden kaçabilecek oyunu diyelim ve geçelim.
I'll make sure things are different.
You're clear to engage with weapons.
This time, I'll save you.
Değişik bir oyundu. Ee, arkadaşlar <laughs> Quantum Break gerçekten değişik bir oyundu.
<laughs>
Y- yeni bir şeyler denedi. Birazcık böyle e, dizi tadında böyle bir ara sahneleri falan filan yaptılar ama hiç şeyi düşünmemişler.
Evet.
Bu adamların kotası var mıdır yok mudur?
Yok mudur? Hiç umurunda bile değil yani.
<laughs> Hiç umurlarında değilmiş. Ondan ötürü birazcık e, beğenilmediği şey oldu. Yani oyunu...
Ya bir de ondan ötürü de, pardon sözün arasına girdim ama ondan ötürü de korkuttu insanları ve insan, özellikle Türkiye ülkemiz için konuşuyorum.
Biraz.
Yani insanlar bir uzak kaldı. Gözden kaçabilecek dememin sebebi aslında oyunu duymamış olmanız değil.
Değil.
Ee, sadece oyuna şans vermemiş olmanız açısından gözden kaçabilecek kategorisine ödül verdik kendisine. Çünkü kötü bir oyun değil aslında. Sadece o dizi mantığı e, bizdeki kota şeyinden biraz gitti. Ben çünkü hakikaten hem ben diziyi çok beğenmedim, onu da söyleyeyim.
Tabii tabii.
Maalesef ki ama oyun iyiydi. Daha iyi de olabilirdi bu dizi olayı olmasaydı. Bir şans verilesi bir oyun diye düşünüyorum.
Kesinlikle, bir de zaten şey de var yani hani herkese hitap eden bir şey değil. Çok, dizi çok güzel bir olsa bile ya arkadaş hani yirmi dakika benim vaktim yok.
Dizi ayrı bir şey.
İki oyun atıp çıkacağım yani iki, iki adım adam vurup çıkacağım e, demek istediğiniz anlar olabiliyor.
Aynen öyle.
E, bundan ötürü gözünüzden kaçmış ya da sizi e, kendini uzaklaştırmış olabilir diye bu oyunu seçtik.
Evet, e, umarım siz de oynadıysanız özellikle yani sizin de hani üçüncü bir gözünüzle oyun hakkındaki fikirler önemli olabilir bu konuda. Yorum kısmında bekliyoruz Quantum Break'le ilgili düşüncelerinizi deyip bir sonraki kategoriye geçelim.
Aynen öyle.
Bir sonraki kategorimiz biraz değişik bir kategori olabilir. Kendini toparlayan marka. <laughs> Geçen yıl P C oyunları içerisinde çıkan devam oyunu aslında ve kendini toparlayabilmiş marka olduğu için buna bir ödül verelim dedim.
Ama oyunu gördüğünüz zaman da anlayacaksınız niye böyle bir kategori var.
Evet. Kendini toparlayan marka için ya bence doğru bir oyun Watch Dogs iki. Şu açıdan ya hakikaten hiç beklentimiz yoktu.
Kesinlikle.
Yani ben hatta oyunu oynadım iki saat ve hala beklentim yoktu oyun çıkmadan önce. Ama ona rağmen kendini toparladı, marka adını toparladı, iyi puanlar aldı, iyi eleştiriler aldı. İnsanlar hani olumlu gözle baktı. Hani sadece kendisinde değil, yapımcı firmanın imajını da toparlayan bir oyun olabilirdi Watch Dogs iki.
Kesinlikle.
Süper bir oyun değildi ama kesinlikle belli bir kalitenin üzerinde bir oyundu. Nedir düşüncelerin?
Ya, yani aslında söylenemeyecek her şeyi söyledin. Gerçekten de e, yani birazcık prestijini kurtarmak, yani inat etmek bazen böyle işe yarayabiliyor.
Değil mi?
Mesela Watch Dogs'tan sonra arkadaşlar bu tutmadı bırakabiliriz diyebilirdi Ubisoft. Dememiş, iyi ki de dememiş. E, tabii son, son, son tahlilde bizim beklentilerimizle de alakalı bir durum var. Yani hani ilkinde çok büyük beklentilerimiz vardı. Downgrade'ler geldi, bilmem neler, böyle skandallar üstünde skandallar. E, Watch Dogs'un e, ilk oyunun en azından böyle geçmesi birazcık normaldi. Ee, biz beklentileri azalttık. Kimsenin umurunda değildi vesaire falan filan. Sonra kalbur üstü, ya kalbur üstü demek de belki biraz az olabilir.
Evet.
Yani ortalamanın üzerinde bir oyundu. Başarılı, çok başarılı olduğu yanları vardı. Bilhassa açık dünyası daha önce bahsettik. Ee, yani bu sebeplerden ötürü güzel bir kategori oldu.
Güzel bir kategori oldu.
Güzel, yani, bu oyuna uygun bir kategori oldu.
<laughs> Güzel bir oyun çıktı. <laughs> Kategoriyi övdü, oyunu övdü.
Evet. Evet, kategori, şahane kategori seçtik arkadaşlar.
Ben hep oyunu... Ulan ne kategori seçmişiz kardeşim biz be.
<laughs>
Helal olsun bize deyip kategori yaptık. Ee, ya beklenti mevzusu çok önemli bir mevzu hakikaten de yani.
Evet.
Bir beklentinize göre E, oyunla ilgili şeyler bekleyebilirsiniz ama bunun beklentisinin sebebi de yapımcıların size oyunu nasıl sunduğu. Ya bak ben eminim ki Watch Dogs o kadar bangır bangır bağırmasaydı, olan şeyi gösterseydi bu kadar eleştirilmezdi yani.
Aynen öyle.
Ubisoft orada kendi dersini almıştır ki görüyoruz yani öyle artık bangır bangır bağırmıyorlar şu an için.
Kesinlikle.
Deyip bir sonraki oyunumuza geçiyoruz. Bir sonraki kategorimiz sarsıcı oyun kategorisi. Bakalım iki bin on altı yılının sarsıcı oyunu olarak hangi oyunu seçmişiz?
Evet, e, sonunu görüp de sarsılmayan var mı bilmiyorum. Yani baş, baştan sona kadar e, heyecanla, böyle merakla takip ettiğimiz bir oyundu.
Evet.
Hikayesini de kendine, yani hikayesini de oynattı o merak duygusuyla.
Ben mesela Limbo'yu o kadar sevmemiştim. Ee, o yani evet çok kendine özel bir oyun böyle. Hakikaten de sizi böyle yani unique dediğimiz böyle hani eşi benzerini bulamayacağınız oyunlar var ya, o tarzda bir oyun.
Değil, evet.
Ama Limbo'nun üzerine çıkıp böyle bir oyun yapmaları, o hani aynı perspektiften çok daha geniş bir açıyla bakabilmeleri çok başarılı olmuş Inside'de ve benim hakikaten bağımsız oyunlarla benim çok aram yoktur. Gerçekten de hani bağımsız oyunlarla böyle çok fazla oynamam, çok fazla şey yapmam ama Inside'ı bir denedim. Yani böyle bir, bir gün ilk bakış çekerken oynadım ve denedim. İnanılmaz keyif aldım oyundan ve ya o kadar hızlı bitirdim ki oyunu. Bitirdikten sonra da bazı oyunlar vardı dedik ya hani bitirdikten sonra bile bakarsın. Ne oluyor, ne bitiyor, internetten araştırırsın. Ne olmuş, bu neye gönderme, bu nedir falan filan diye.
Evet.
Onu yaptıran yakın zamanda ender oyunlardan bir tanesiydi Inside. Ee, hızlı bitmesi, fiyatının da uygun olmasıyla bence iki bin on altı yılının en alınası, en farklı tecrübelerinden bir tanesi ve, e, bize en çok sarsan, böyle hani hakikaten aptal eden, tokatlayan oyunlardan bir tanesi olmuştu yani Inside.
Bir tanesiydi. Kesinlikle.
Kesinlikle değil mi? Oley be, tamam. Orhun bana onay verdi, <laughs> rahatladım. Burada birbirimize şey yapmıyoruz. Hep ne kadar iyi geçiniyoruz biz ya.
Ya vallahi ya ne kadar.
Biz çok iyi geçiniyoruz bakın.
YouTube'un en sevimli.
Bir sonraki kategorimiz yılın en çok ses getiren oyunu. Ee, en sarsıcı oyunu olursa ses getireni olmaz mı yani?
Ses getiren ne oldu?
O zaman görelim efendim yılın en çok ses getiren oyunu kim olmuş?
Uh, don't worry, loves. Cavalry's here.
Evet, Overwatch. Ya Overwatch zaten çıktı, ya hatta betasından beri yeterli ilgi gördü. Yeterli değil daha doğrusu, hak ettiği ilgiyi gördü. Görmekte de haklıydı. Ya Blizzard'dan zaten e, ne çıksa gidiyor gerçekten de.
Ne çıksa gidiyor. <laughs> Ya ama adamlar da işin içine tabii kalite katıyor yani. Overwatch hani kaliteli bir oyun. Gerçekten keyifli bir oyun.
Kesinlikle.
Online arenada bu yılın en çok oyunlardan bir tanesi ve en çok satılan oyunlarından bir tanesi oldu.
Aynen öyle.
Üstelik hani ben, ben mesela karşıyım. Yani sadece multiplayer içeren bir oyunun bildiğin e, triple A fiyatına satılmasını hiçbir zaman kabul etmedim ama adamlar ona rağmen sattılar. Demek ki adamlar işi biliyorlar.
Sattılar.
<laughs> Yani benim görüşümle alakalı olmuyormuş bu. Ben hala aynı görüşteyim. Görüşüm değişmedi. Ben satılmamalı öyle bir fiyatı oyun.
Kesinlikle.
Ama e, Overwatch hani fiyatını fiyatını geçtim. Bu yılın en çok konuşulan, en çok ses getiren, en çok üzerine tartışılan e, ve en çok hani yılın geçen yılın sonlarında, iki bin on altı yılın sonlarında e, V G A'den de Video Game Awards'tan da yılın oyunu ödülünü aldı.
Aynen öyle.
O zaman da çok tartışıldı mesela.
Tartışıldı.
Nasıl Overwatch yılın oyunu ödülünü aldı? Tamam kaliteli ama sadece multiplayer içeriyor, içermiyor. Ona rağmen olmaz. Blizzard yapmasaydı bu oyun yılın oyunu ödülünü alamazdı diyen pek çok insan oldu. Ben de merak ediyorum gerçekten. O kadar hardcore bir Overwatch oyuncusu değilim. Zaten multiplayer'la çok böyle direktman alakam olmadığı için multiplayer, e, oyunlarla hani Overwatch'la ilgili o kadar hani şundan dolayı bundan dolayı diye böyle kesin yargıya varma durumum yok ama merak ediyorum. Mesela senin bir görüşün var mı? Sence yılın oyunu e, ödülü alması ya kişisel bir şeydir tabii yılın oyunu ödülü almak ama jüri tarafından oylanan bir ödüllü sonuçta o da.
Ha, tabii ki. Ya ben de eleştirenler arasındaydım açıkçası. Yani e-spor birazcık trend oldu diye geçen sene. Ee, yani onun etkisiyle oldu gibi geliyor bana. Çünkü hani ya şey var, rakiplerine bakıyorsunuz, her biri de gerçekten böyle oyun gibi oyun, işte single var. Yani multiplayer'ında belki diğerleri daha zayıf vesaire falan ama gerçekten bu e, rekabetçi multiplayer furyasının, yani e-spor özel, özellikle furyasının e, getirdiği bir şey oldu gibi geldi bana. Ya tabii popüler olan genelde kazanır da, hani öyle bir gerçek de var ama yani ben
Ya ben şeyi düşündüm mesela. Biz de bu listeyi çıkarırken baktık ya. E, orada şeyi fark ettim abi.
evet.
Ya hakikaten bütünüyle iki tarafını da gerçekten çok şahane yapan, böyle P C platformuna baktığın zaman böyle hani iki tarafı da tam anlamıyla yapmış, budur ya kesin bu olacak <laughs> diyebileceğimiz bir oyun bence bu sene çok fazla çıkmadı.
Çıkmadı.
Geçen seneye bakıyorsunuz mesela işte Fallout dörtte Witcher üç hani direkt kafa kafaya giden oyunlar arasındaydı ve hani ulan ikisi de çok kaliteli, hangisi olur acaba diye tartışılıyordu.
Evet.
Bu yıl hani o kadar tam anlamıyla bütün bir oyun yok, acaba hangisi olur tartışması vardı. Ee, en azından ben kendi içimde bunun tartışması yaptım ve oyunlar kötü değil. Güzel ama bütünüyle baktığın zaman iki işlevi birden bir araya getirebilen bir oyun görmek veya her yönüyle başarılı olan bir oyun bulmak biraz daha zor sanki bu sene.
Ya belki
Ortalama üstü çok oyun çıktı ama böyle bir tam anlamıyla vuran bir hit benim açımdan çıkmadı diyebilirim bu sene içerisinde, en azından düşünüyorum.
ya tabii şey, değerlendirme kategorileri farklı da olabilir bizimkinden sonuç itibariyle, o şekilde bakmamış da olabilirler.
Tabii tabii muhakkak.
Ee, onun etkisi oldu. Bence evet, yani ses getirdi. Bizim kategorimiz gene bak burada şahane. Ee, güzel seçtik.
<laughs>
Güzel kategori verdik. Ama yani yılın oyunu e, benim nazarımda da değildir. Çünkü yani e-spor sadece.
Gene kendimizi övdük <laughs> arada. Ama kategori değil. Kategori şahane arkadaşlar.
Kategori şahane arkadaşlar.
Overwatch bilmiyoruz ama kategori <laughs> müthiş. E, bunun üzerine iki tane daha kategorimiz var aslında ama bunları daha önce konuştuğumuz için bir daha tekrarlamak istemedik. O on kategorinin içerisinde bunlar da var.
Evet.
En iyi tek kişilik deneyim Titanfall iki, en iyi multiplayer deneyim Battlefield bir seçimlerimiz vardı. Ama onları izlemediyseniz e, açıklama kısmında veya sağda yılın en iyi F P S oyunları kategorimizde görebilirsiniz onlar üzerine yaptığımız tartışmaları.
Görebilirsiniz.
Onları geçip asıl bir diğer konuşmadığımız yeni bir kategorimize geçeceğiz. Yılın en iyi D L C'si. İzleyelim bakalım kimmiş.
Off lands with golden-haired maidens and oath-sworn knights.
Lands rich with drink and lavish feasts. I never believed those stories until I found Toussaint.
Benim için yılın oyunu. <laughs> Yani eğer D L C'leri yılın oyunu yapsaydık haksızlık olmasın veya tam anlamıyla yeni bir oyun olmadığı için katmak uygun olmadığını düşündüğümüzden dolayı, e, koymadık ama şimdi düşündüğüm zaman di-, tabii Witcher üçü çok sevmem de bununla alakalı bir şey ama benim için yılın oyunu gerçekten Blood and Wine olmuş ya. otuz saat oynadım abi oyunu. Yani otuz saat abartı ama yirmi saat oynadım yani. yirmi saat ben bu sene ne oynadım bilmiyorum yani. Blood and Wine oynadım, çok da keyif aldım. İnanılmaz D L C diyemeyeceğin kadar, e, eski kafalarda ek paketler vardı ya.
Evet.
Hani bayağı böyle C D ile falan çıkardı, eklenti paketleriydi falan böyle hani işte Diablo üçün Lord of Destruction şeyi falan vardı böyle versiyonu.
Eklentiydi tabii tabii. Evet.
Hani Witcher üç Blood and Wine tam o kafada çıkmış indirilebilir içerik D L C dediğimiz oyunlardan bir tanesi, şahane bir oyundu bence.
Ben de katılıyorum ve bir de şey de var. Az evvel o, e, ondan da başla, bahsettik. Video Ga-, e, Video Game Awards, yani video oyun ödüllerinde.
Evet.
Yani bir kategoride kazandı ve kazandığı kategoride mesela trip, trip yani çok hatırlamıyorum ama yani diğer oyunlar yeni çıkmış oyunlardı falan yani hani kazandı ve ya ulan D L C çıktı kazandı falan insanlar onu da eleştirdiler ama yani şurada eleştiriler birazcık haksızdı ona yani şeye karşı.
Ona rağmen kazanıyor. <laughs>
Gerçekten dediğin gibi öyle uyduruk beş dolar aldığınız bir D L C değildi ya da biz bunu D L C yapacağız, oh şuradan da adam soruştururuz dememiş. Yani C D Projekt Red zaten öyle bir, e, firma olmadığını, e, çok belli etti.
Firma değil.
E, ya başlı başına kaç sen yirmi saat oynama daha uzun oynayanlar da var bildiğim kadarıyla.
Yo yo tabii oynarsan oynarsın canım. Ya ana hikayesi on bir on iki, o on saat falan sürüyor ana hikayesi yani.
Ya, yani hani deli gibi içerik. İçerik.
Hani yan görevleri falan da yaptığınız zaman yirmi saate kadar biraz daha ben keşfedeceğim dersen otuz saate kadar gidersin yani diye tahmin ediyorum.
Yani Yani hani ya sadece ana görevleri on, on saat demek, e, yani ba-, çok beğendiğimiz bazı oyunlar toplam on saat, on saat sürüyor yani hani.
<laughs> on saat sürüyor. Evet. Tek dezavantajı Witcher üçe sahip olman olabilir.
E,
Hani Blood and Wine tek başına alabilsen o zaman zaten kategoride olurdu yani.
ha tabii tabii.
Hani başlı başına çıkardı ama, e, Witcher üçe sahip olman gerektiği için onu böyle yılın oyunlarından hani biraz, e, katmayalım.
Evet. Başlı başına.
Aynı şeyi iki kere üst üste konuşmuş olmayalım diye düşündük ama D L C olarak baktığın zaman yılın bence en göze çarpan D L C'siydi.
Konuşmamış olalım. Evet. Çok net. Bundan sonra oyunlarda D L C görmeye, bol bol D L C görmeye devam edeceksek ki göreceğiz.
Blood and Wine'ı alın falan diye.
Yok, Blood and Wine gibi D L C'ler görmek istiyoruz.
Bir sonraki kategorimiz artık bu yılın, e, geçen yılın P C oyunları arasında en çok konuşulan, e, oyunları böyle kategorilere ayırdık ya şimdi. Son kategorimize geldik.
Evet.
Bununla beraber artık konuyu kapatıyoruz yani. Yılın en sağlam aksiyon oyunu kategorimiz. İsterseniz izleyelim bakalım yılın en sağlam aksiyonu olarak kimi seçmişiz.
Farron's undead legion, the Abyss Watchers, and the reclusive lord of the profaned capital, Yhorm the Giant.
Yani çok sürpriz bir kategori olmamıştır yani. P C içerisindeki oyunlar arasında baktığınız zaman yılın en böyle sağlam, en hakikaten adından söz ettiren, hatta yılın en iyi oyunları arasında belki gösterebileceğimiz. Aslında bak şimdi kendi kendime çelişkiye giriyorum. Şey muhabbeti yaptık ya. E, bu yıl böyle tam anlamıyla bütünüyle iyi çıkan bir oyun hissedemedik sanki diye konuşuyoruz. Aslında Dark Souls üç e, biraz haksızlığa uğrattık orada Dark Souls üç sanki ya. Baktığım zaman bu yılın gerçekten en bütün olarak yapmak istediği şeyi başaran oyunlardan bir tanesi. Benim Dark Souls üçe naçizane kendimce eleştirim şu, serinin ağır bir fanı değilim çünkü deliriyorum oynarken oyunu. O yüzden fanı olamadım ama uzaktan bakan bir oyuncu olarak ve her oyununu böyle üç beş saat oynayan, gerçi Dark Souls üçü bitirdim. Evet, Dark Souls üçü bitirdim ben. Dark Souls ikiyi bitirmemiştim. Dark Souls üçte şöyle bir şey var yani Dark Souls biri oynadım çok. Dark Souls ikiyi çok oynamadım. Çok böyle aynısının laciverti geldi bana oyunun ilk Dark Souls'ta. Dark Souls üçte de maalesef o şey hissi var. Mesela Bloodborne hakikaten farklıydı.
Evet.
Aynı adamların yaptığı Bloodborne yani. Belli aynı mekanik ama farklı bir şey sunuyor sana. Atmosferi farklı, başka farklılığı var. Souls serisinde o bir şey rahatsız ediyor beni. Yani çok aynı. Hani sanki oyundan çıkmamışsın da devam ediyorsun aynı oyunu oynamaya aynılığı var. O biraz beni rahatsız ediyor Dark Souls serisinde ama onun dışında Dark Souls üç hani combat olarak, sistem olarak bu yılın en derli toplu, en sağlam oyunlarından bir tanesi.
Dark Souls üç evet, e, dediğin gibi aslında, aslında ya, vermek istediğini gerçekten veren ve yani tam manasıyla bir oyun, evet, o, o, yani o gözle bakarsak doğru diyorsun. E, öyle olduğunu söylemek mümkün. E, yani tabii ki şeye de değinmek istiyorum bu arada. Hani şeyde de haklısın bu arada. Yani birden üçe kadar bir bütünlüğü var. Bence bu rahatsız edici bir şey değil. Ya bu tasarım bütünlüğüdür. Mesela nasıl Modern Warfare işte bir, iki, üç hani arka arkaya geldiklerinde de çok eleştirildi ki ben o dönemde de hiç eleştirmezdim bunu. Ya bu bir seri, çok e, ilerlememiş olabilirler falan derdim.
Tabii serileri tartışmak lazım. Orada bakış açısı farklı.
Evet.
Farklı bir şey mi görmek istiyoruz yoksa aynı şeyi mi görmek istiyoruz veya aynı tarzı mı görmek istiyoruz?
Tabii.
O tabii farklı bir konu. Yani tartışılabilir bir konu.
Aynen. Ee, yani sözün özü şu, yani hani kendi tutarlılığıyla birinci oyundan üçüncü oyuna kadar ve üçüncü oyunun da aslına bakarsanız serideki en iyi oyun olarak, yani ben de öyle açıkçası değerlendiriyorum. Herkes de, yani konuştuğum herkes de öyle tabir ediyor. iki bin on altıda gördüğümüz hem en iyi aksiyon oyunuydu. O çok bariz zaten. Belki de e, Game of the Year ver desem bir oyun için onun için verebilirdim. Yani.
Evet, Dark Souls seçebilirsin aslında Game of the Year versen bir oyuna. Dark Souls üç o oyun olabilir belki. Ee, şöyle baktığın zaman hani tüm oyunlar içerisinde çok güzel oyunlar var ama böyle hakikaten klasik efsane diyebileceğin oyun sayısı az. Dark Souls onlar arasından biraz daha öne çıkıyor. Şimdi efendim o zaman bugün tüm kategorileri değerlendirdik. Kendi uydurduğumuz kategoriler içerisinden <laughs> ödüllerimizi verdik. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir bu kategoriler. Umarım muhabbetimizden keyif almışsınızdır. iki bin on altı yıl içerisinde çıkan oyunları bu sayede kapatmış oluyoruz diye tahmin ediyorum. Siz de oylamaya katılarak aşağıdaki açıklama kısmında gördüğünüz Facebook postuna tıklayıp oylamaya katılarak ilgili oyunları görebilirsiniz. O oyunlara ka-, e, oy verebilirsiniz ve bu sayede Asus'tan sürpriz bir hediye kazanabilirsiniz. Hediyenin ne olduğunu zaten ilgili posta tıklayınca göreceksiniz diyelim. Şimdilik bizden bu kadar. Cumartesi günü yirmi bir Ocak iki bin on yedide Cumartesi günü Vodafone Arena'da Chapter dörtte görüşmek üzere.
Ben gidiyorum. Hoşçakalın. Orhun geliyor musun?
Gidiyorum ben de. Görüşmek üzere.
Bay bay.